Necdet selam.
Selam Nirva.
Bugün konumuz Startup'ta İK. Biliyorsun çok da güzel bir konu. Ben 3 ana başlıkta toplamayı kafamda düşündüm. Senin de desteğine ihtiyacım var bu konuda. Öncelikle bildiğiniz üzere startuplar çok hızlı ve dinamik yapılar. Yani bu süreçte startuplardaki İK'yı en yavaşlatan süreç işe alım süreçleri oluyor. İlan hazırla, portallardan yayınla, CV screening derken çok ciddi bir yavaşlık söz konusu. Ama en iyi startuplarda, bu işi iyi yapanlarda görüyoruz ki ekip kendi ekibini kuruyor yanda. Bu konuda sen neler söylemek istersin hikayenin başından beri bilen kişi olarak? Hele de teknik tarafta da işe alım süreçlerinden düzenli olarak update alan, destek olan kişi olarak neler söylemek istersin?
Evet. Şöyle aslında startupların kuruluşundan itibaren benzer bir söz konusu. Tabii ilk kurulduğu günde sadece co-founder'lar var ve co-founder'lar aslında bir işe alım yapılacağı zaman kendi çevresinden olan insanları getirerek bu işe alım süreçlerini yapıyor. Bunun ana sebebi işe alımın aslında tam tersi çok hızlı bir şekilde yapılması gerektiği. Bu da en basitinden tanıdığınız, çevrenizde daha önce çalıştığınız insanları kendi hayalinize, vizyonunuza inandırıp onları bu işe dahil ederek oluyor. Bunun ilerleyen aşamalarında aslında bunun yavaş yavaş çalışanlara geçmesi ve çalışanların kendi çevrelerindeki insanları getirmeleri isteniyor. Çünkü bir yerden sonra founder'ların da artık network limiti gidiyor. Siz bir yerden sonra daha çok kendi işinize focus olduğunuz için dışarıda çok fazla connection yapma fırsatı bulamayabiliyorsunuz. Özellikle junior veya işte mid pozisyonlar için. Bu da aslında sizin çalışanlardan beklediğiniz bir şey oluyor.
Süper. Peki doğru çalışanı, yani bu doğru çalışan kimdir? İşte şirketteki kültüre hızlı adapte olan, şirketin gidişatına hızlı adapte olan, şirketin fikrini kendi fikri gibi benimseyen kişiyi aldıktan sonra bence en önemli olan kısım, seninle aynı fikirde olmuyoruz bazen bu konuda sohbet ederken ama onboarding. Neden en önemli kısım? Çünkü günün sonunda bu kişiyi doğru onboard ettiğinde bu kişinin verimliliği de çıktısı da daha hızlı ve daha kolay oluyor diyebilirim. Senin bu konuda da fikirlerini almak istiyorum. Çünkü dediğim gibi sen biraz daha teknik taraftan da baktığında <laughs> aman işte 2 haftada onboard olur zaten mantığında oluyorsun.
Evet.
Sen neler söylemek istersin?
Evet. Startup'ları bence Kurumsal firmalardan ayıran en büyük şeylerden, farklardan bir tanesi burası. Çünkü onboarding süreleri gerçekten çok kısa olmak zorunda. Çünkü insanların vakti yok. Olması gerekiyor. Doğrusu olan bu. Ben ona bir şey söylemiyorum. Fakat startup şöyle, yani aynı anda birden fazla yangın var ve çoğunlukla yangınları söndürmekle uğraşırken kenardan birisi geliyor, ya bana yangın söndürmeyi öğretir misin dediğinde al eline şu hortumu, kovayı, işte şurayı git sen söndür demek zorunda kalıyorsun. Yani o task'ı verip aslında iş başında öğretmek zorunda kalıyorsun ve yanlış yaptığını gördüğün yerlerde müdahale ederek onu bir nevi onboard etmiş oluyorsun. Biraz aslında zamandan tasarruf etme kaygısı var bu onboardinglerin kısa olmasının altında.
Peki onboarding'in bir devamı olarak diyeyim, hani bu ayrı bence bir konu başlığı değil. Çünkü çalışan deneyimi dediğimiz şey onboarding'i de bence içine alıyor ama onboarding'den sonra onboarding'le başlayan, hatta işe alımdan itibaren, ilk günden itibaren başlayan bir süreç var. Çalışan deneyimi. Bunu son dönemde çok da fazla duyuyoruz. Kurumsal firmalar çalışan deneyime çok daha hızlı adapte oldukça startuplar ve scale-up'lar bir tık daha geride kalıyor. İşe alım sürecinde şirketin kültürüne uygun adayları seçtikten sonra yeteneklerine odaklanılması gerekiyor, iletişim ve işbirliği için zaman harcanması gerekiyor, ekiptekiler motive edilmeli ve gelişimlerine destek olunması gerekiyor. Esneklik, yaratıcılık, uyum yetenekleri değerlendirilirken startuplar temposu yüksek yapılar ve ancak herkesin bir çalışan deneyimi olduğunu da unutmamak gerekiyor. Çalışan deneyimi dendiğinde böyle startupçıların sudan çıkmış balığa dönebildiğini görüyoruz. Ama Orçun İrfan'ın güzel bir kitabı var bunun üzerine. Hatta ben de okumuştum. O aslında böyle kafada epey bir şey canlandırıyor. Çalışandan hızlı deneyimlerine, adaptasyon, ciddi çalışma temposu beklerken çalışanın da bir insan olduğunu, bir kişi olduğunu unutmamak, şirketin onun her probleminde yanında olduğunu hissettirmek çok çok önemli oluyor. Çünkü bu kişi önce fikre, sonra ekibe inanarak geliyor ve bu denli çalışıp üretiyor. Benim gözlemim business ekipleriyle ilgili çalışan deneyimini tasarlarken ya da bir aksiyon almak gerektiğinde onlarla daha rahat iletişim kurulabildiği, işte bir pulse anket çıkarılabiliyor, bir anket çıkılıyor ya da one to one'larda kişilere taleplerini, ihtiyaçlarını ya da şirketin gelişmesi gerektiği noktaları soruyoruz. Onlar bunu rahatlıkla dile getiriyor ve sonrasında bizler bunu kurgulayıp aksiyon alıyoruz. Peki teknik taraf, yani mühendislik tarafı nasıl Necdet? Burada neler yapılmalı? Çünkü sen de biliyorsun ki onlardan Onlarla bazen iletişim kurmak business tarafındakilere nazaran bir tık daha zor olabiliyor.
Yani orada tabii şöyle tekniklerde benim gördüğüm startupların genel olarak zaten doğal bir avantajı var bir çalışan deneyimi sağlamak açısından. Çünkü bir hedef var, ortak bir hayal var, bir ekip olarak oraya yürüyorsunuz ve bunu çok yakından herkes day to day hissediyor. Yani onu hissetmemesi bir startup ortamına girip mümkün değil. Hissetmiyorsa gerçekten kültürel olarak zaten yanlış bir hiring yaptığınızı gösteriyor bu ve yolları ayırmanız gerekiyor. O birinci söyleyeceğim şey. İkincisi de teknik taraftaki insanlar evet ya biraz daha şey olabiliyorlar, yani iletişim konusunda zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyorlar ama bunu çok genellememek de lazım. İnsandan insana da değişiyor yani çok o konuda şeyim yok. Fakat teknik insanların özellikle onları motive eden şey bir problemle uğraşıp o problemi çözmek. Yani aslında işten aldığı tatmin. Bu yine bence kurumsallarla startuplar arasındaki en büyük farklardan bir tanesi. Yani gerçekten zor problemlerle uğraşıp belki başka bir yerde 5 kişi üzerine 5 kişi uğraşabileceğiniz bir problemle uğraşacağınıza tek başınıza aynı ölçekteki 3-4 problemle birden uğraşmanız bekleniyor ve bunları çözdüğünüz zaman gerçekten hem ilerleme kat ediyorsunuz hem de ciddi bir tatmin elde ediyorsunuz. Bu yüzden zaten startuplarda çalışan insanlar çok fazla diğer tarafa switch edemez veya kurumsaldan startup'a geçtiği zaman insanlar biraz bocalayabilir. Bunlar çok normal şeyler. O tatmini sağlamak bence çalışan deneyiminin bir parçası olmalı. Özellikle teknik tarafta çalışan insanlar için.
Kesinlikle.
Tabii yeri geliyor bazen basit işlerle de uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Çok sadece vakit alan, hani çözmek için zihninizi kurcalamayacağınız işlerle de uğraşmanız gerekiyor. Bu çalışan deneyimi açısından da teknik tarafta çalışan insanlarla bunları iyi bir şekilde harmanlamak ve onları o şekilde sunmak bu insanların uzun dönem şirkette kalıcılığı için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Süper. Peki ben bu geçtiğimiz kısa sürede konuştuğumuz şeylerden ufak bir böyle özet hap bilgi yapmak istiyorum. Öncelikle sondan başlayayım. Bu startuplarda özellikle de çalışan deneyimi noktasında iş kişi uyumuna dikkat edildikten sonra kompleks işlerle basit işlerin dengesinin kurulması, ekiptekilerle arkadaş olunması, sık, şeffaf İletişim her zaman işe yarıyor. Önce duy, sonra aksiyon al mantığı. Yani Çalışan Deneyimi kitabında da yazdığı gibi mutlu kişiler mutlu ve karlı şirketleri yaratıyor ki o noktada da startuplar mutlu ve karlı şirkete gitme noktasında bir tık daha yolu olan yapılar oluyor. Onun dışında bahsettiğimiz onboarding noktasında hikayenin başından beri bir know-how havuzu oluşturmak adına dokümantasyona dikkat etmek, kısa videolarla bunları desteklemek gerekiyor. Ve son olarak ilk konumuza döndüğümüzde ise işe alım yine startupların kanayan bir yarası olduğunda her çalışan bir İK'cıdır. Biz onları getirdiğimizde onların kendi çevresinde iş yapış biçimini, yeteneğini, teknolojisini bildiği insanları getirmesine destek olmak ve onları bir İK'cı gibi desteklemek de yine startuplara level atlatır deyip bizi dinlediğiniz için teşekkür etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.